Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle hepinize sizin bugün sizlerle Minecraft bir nokta on nasıl server kurulur onu inceleyeceğiz. Sesim çok kötü geliyor olabilir. Hatta berbat geliyor. Ben bu videoyu izlemem diyebilirsiniz. Sizi anlarım çünkü mikrofonu kulaklığıyla, mikrofonun kulaklığıyla çekiyorum nedir ya? Kulaklığı mikrofonuyla çekiyorum. Sesim çok kötü geliyor olabilir. Bunun için şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Sizi çok bekletmeyeyim çünkü ben dakikamım gerçek benim dakikam değil. O yüzden on dakikadan fazla çekemiyorum maalesef. Şimdi öncelikle size vereceğim linkten bu siteye giriyorsunuz ve şu server'ı indiriyorsunuz. Tabii bunun bir nokta on birde çıkmış. Ben daha yeni fark ediyorum. Bilgisayara girmediğim için. Buradan da bunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Hep aynı kuruluş. Allah mikrofonu vurdum. Hep aynı kuruluş tarzı. O yüzden bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Bu arada eğer server'a map nasıl yüklenir? Gene vurdum. <laughs> Server'a map nasıl yüklenir diye soracak olursanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Server videosu çekin derseniz de bunu da yorumlarda belirtin. Bunu da çekebiliriz arkadaşlar. Şimdi Minecraft açmıştım. Şey veriyor. Evet. Şimdi hemen konumuza geçelim. Bu arkadaşı çalıştırmamız için Ee, bir klasör açmamız gerekiyor. Artık konuşamıyorum ya. Sınavlar beni ne hale getirdi. Klasör açıyoruz. Adını istediğiniz her şey yapabilirsiniz. Ben direkt server kurayım. Bir sonra sıkıntım çıkmasın. Bu arkadaşımızı içeri atıyoruz ve çalıştırıyoruz. <sighs> Arkada da filmim inşallah sesi gelmiyordur. Şimdi bu buraya kadar açılıyor arkadaşlar. Bu bir dokuzdan sonra bir sekizden sonra gelen bir sıkıntı gibi bir şey. Bu E O L dosyasını açıyorsunuz. Eğer sizde açılmazsa direkt şu birlikte açtan not defterine tıklıyorsunuz. Neyse şimdi biz hemen E O L'ımızı açalım. Burada gördüğünüz false'u true yapıyoruz. Ve kaydediyoruz. Fare şey yapamadım. bir nokta on server'ımızı tekrar çalıştırıyoruz. Bu sefer açılacaktır. Evet. <clears throat> Hızlı yüklenir çünkü demin de aynı videoyu çekmeye çalıştım ama bir sıkıntı çıktı, o yüzden çekemedim. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı yükleniyor. Siz de bu kadar hızlı yüklenmezse şaşırmayın. <clears throat> İkinci yükleyişim çünkü. Neyse bu açılırken biz de Hamachi'mizi açalım kenarda. Bunun için Hamachi de gerekiyor arkadaşlar. I P adresini görebilirsiniz. Ben bu I P adresini değiştireceğim videoyu çektikten sonra. Ee, şimdi hepiniz birden server'a girmeye kalkarsak sıkıntı yok. Bu da demin çektiğim videodan kalan bir hatıra. Evet, siliyoruz bunu. Size direkt amacı bu şekilde açılacak. Tabii önce sizin üye olmanız gerekiyor. Bu sefer söyledim Allah'a şükür. Gördüğünüz gibi bu bitirdi arkadaşlar. Done yazıyorsa bitmiş demektir. Zaten bunu da bilirsiniz niye söylediysem. Şimdi arkadaşlar yeni bir ağ oluştur diyoruz. E, ağın kimliğini istediğiniz her şey yapabilirsiniz. Bu açtığınız e, ağın ismi olacak. Arkadaşınız siz, server bunun sayesinde girecek. O yüzden ben adını ne yapayım biliyor musunuz? Johnny ailesine yapıp sonra da kırk üç otuz üçü koyayım. İnşallah bir daha kullanılmamıştır. E, parolamız da yüz on bir olsun. Çünkü çok zor bir şey yap yaparsak giremiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Johnny ailesi kırk üç otuz üç artık var. Şimdi e, server tamamen kurmak için Server Properties dosyası var şurada. Gördüğünüz Properties yazıyor. Onu açıyorsunuz.
Ee, burada bizim işimize yarayan en çok yarayan şey şu ikisi zaten ama en önemlisi bu arkadaş. Server I P'yi e, şuradan if v dört adresi kopyalıyoruz düz tıklayarak. Sonra bunu buraya hop yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu yapıştırdıktan sonra eğer Game Mode kullanmak istiyorsanız, yani Survival'dan Creative'e geçmenizi sağlayan şey, bunu true yapıyorsunuz. Yazabildim mi? Yazabildim, evet. Ee, on eğer premiumunuz yoksa bunu true değil false yapıyorsunuz. Yoksa giremezsiniz. Ki benim yok. Evet. Ee, P V P arkadaşlarınıza vurup vurmamanızı sağlayan şey. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlarımıza anlatalım. Command bloğu true yapayım. Çünkü ben bazen saçma sapan şeyler yapıyorum. Bana lazım oluyor. Ee, kişi sayısını da beş yapalım. Çok abartmayalım. Serverımızın adı da burada yazıyor arkadaşlar. Serverımızın adı, yani açıklaması aslında. Ee, Johnny olsun. Johnny'lere. Johnny'lere olsun. Evet. Ee, başka burada yapabileceğimiz bir şey yok. Eğer bir de şu size false'sa, yani nedir? Eğer arkadaşlarınız oynasınız veya kendiniz Nether'a gidecekseniz bunu true yapmanız gerekebilir arkadaşlar. Tabi genelde o true oluyor ama. Server port'a hiç dokunmayın. Bu kadar. Bunu kaydediyorsunuz, çıkıyorsunuz ve kendinizi oplamanız gerekiyor. Yani isminizi oyunda kullandığınız nick'i buraya yazıyorsunuz. Bu da bana Harun vermişti. Bunu kullanıyorum. Başka bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Eğer map kullanacaksınız, bu world'ü değiştirmeniz gerekiyor. Onu da tekrar söyleyeyim. Yorumlarda belirtin map istiyorsanız. Ee, onu da size hem nasıl yapılacağını çekip hem de map'i de çekeriz arkadaşlar. Şimdi bu yüklenecek. Ne oldu? Aşağı indi. Heh. Hemen oldu mu bu şimdi? Garip, ben bunu kapatmış mıydım? Ha, ben bunu bir daha bir kapatıp açayım arkadaşlar. Şimdi ben ona güvenemedim. Bunu bir daha açıyoruz. Demin onu kapatmış olmamız gerekiyordu. Galiba ben kapatmadım. Şimdi bir daha çalıştıralım. Evet, kapatmamışım. Gördüğünüz gibi bunu tekrar çalıştırıyoruz. Ayarları yaptıktan sonra hep tekrar çalıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi bunu aşağı alıyoruz. Hamachi'yi de kapatmıyorsunuz. Ee, sonra Minecraft'imizi açalım. Hemen giriyoruz. Açıl susam açıl. Arkadaşlar burada biliyorum uzun zamandır video gelmiyor. Bunun için kusura bakmayın. Ee, durmadan video çekip çekip atamama gibi bir durumum oluyor. Bunu da küçült. Çünkü videoyu çekmez falan şimdi. Direkt multiplayer'e giriyoruz. Ee, gördüğünüz gibi bizim server direkt çıktı ama ben size bunu nasıl yapacağımı anlatayım. O da direkt geçenki videodan kalma. Demin kopyaladığım if f dört adresini buraya yapıştırıyoruz. Don diyoruz. Evet. Atlet don diye bir espri yapardım ama vazgeçtim. Şimdi bu hep bir onun bendeki sorunu arkadaşlar. Bir on hep bende böyle açılıyor. Birazcık geç açılıyor. Kusura bakmayın. Evet. Vay, çok hoş yerde doğduk yalnız. Birazcık kasıyor ama çünkü uzun zamandır Minecraft'e girmedim.
Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel bir dünya oluştu. Ben de birazcık kasıyor ama olsun. Ee, bu şekilde arkadaşlar, eğer isterseniz e, Harun'la Survival oynay oynarız arkadaşlar. Bunu da benden size söyleyeyim. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, sağ alttaki beğen tuşuna basarak da videoya katkıda bulunabilirsiniz. Sizi seviyorum. İyi günler, iyi akşamlar. Bye. Bu arada diğer e, bir önceki videomuza gitmek için de şu sağ üstte çıkan, şurada, tam şurada çıkan e, i butonuna tıklayarak da diğer videomuza gidebilirsiniz arkadaşlar. Sizi seviyorum. İyi günler, iyi akşamlar. Bay bay. Lala.